Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bazı arkadaşlarımızın analizini yapmamı istediği altcoin'ler var. Hep birlikte bunlara bakacağız. Sonrasında bugünkü analizlere geçeriz. Bakın sizin de böyle analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda bunlara da hep birlikte bakarız. Şimdi bugünkü bakacağımız coinlerden bir tanesi AGIX. AGIX coin'e baktığımız zaman 0.31'deki direncimizden red yedikten sonra şu şekilde ne yapıyor? 0.272'deki desteğimize doğru geriliyor. Bakın burası AGIX coin için gerçekten güçlü bir destek noktası. Ve ben bu bölgelerden kendi şahsi fikrim bu yönde ki öyle yapacağım zaten. Bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse sırasıyla 0.25, 0.24 ve 0.21'lere kadar inebilir. Lakin bu bölgenin kırılımı görmüş olduğunuz gibi gerçekleşmiş. Artık bu bölgenin üzerinde 4 saatlik ve günlük mum kapanışları gerçekleştirdik. Şu anda gerçekleşen şey ise bir retest. Bundan sonra muhtemelen ne yapacaktır? Tekrardan 0.31'lere kadar yükselecektir diye düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin'in de el vermesiyle beraber. AGIX coin bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında bakmamı istediğiniz bir diğer coin Audio. Audio coin'e bakacak olursak bakın hemen burada bizim bir desteğimiz var. Desteğimiz kaçta? 0.1788'de. Burası bir destek bölgesi. Fakat bu destek bölgesinin çok da çalışabileceğini düşünmüyorum ben. Çünkü görmüş olduğunuz gibi sert mumlarla bu bölgenin kırılımı gerçekleşebiliyor. Audio coin için nasıl bir yol izlenilebilir? Şayet buradaki destek bölgesine inerse ufak bir miktarla alım yapılabilir. Çünkü bakın bu bölge oldukça denendi. Ayrıca burada ne var? Omuz baş, omuz formasyonu var. Yani şu şekilde bir alttaki desteğe kadar düşmesi muhtemel. Bu sebepten ötürü Audio coin'e abanmayın bakın. Çünkü düşüş görmemiz mümkün 0.16'ya kadar. Tabii ki formasyonlar her zaman %100 çalışmaz ve bu bölgede bir destek bölgesi olduğu için şu şekilde bu bölgeye tutunup tekrardan bir yükseliş gerçekleştirebilir. Bundan dolayı ne yapılabilir? Burada ufak miktarla alım yapılabilir. Tabii ki çok fazla risk almadan. Altına da mutlaka stop loss'unuzu koymayı ihmal etmeyin. Bunun dışında hemen Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman şu şekilde dünden bugüne şöyle bir düşüş yaşadık. Peki düşüşümüz nereye kadar geldi? Neredeyse pivot rakamımıza kadar geldi. Pivot rakamımız kaçta? 36.669'da. Ve görmüş olduğunuz gibi pivot rakamımıza yaklaşıyor. Bu bölge bizim için bir destek olarak çalışacaktır kırılımıyla beraber. Tabii ki bu bölge güçlü bir destek fakat kırılırsa 35.400 34.600 söz konusu olacaktır Bitcoin'de. Lakin bu bölgelerin güçlü destek bölgeleri olduğunu biliyoruz. Bu sebepten ötürü ben ne yapıyor olacağım buradan? Bitcoin'i topluyor olacağım ve bu bölge inmesiyle beraber de çeşitli altcoin'leri değerlendiriyor olacağız. Tabii ki Bitcoin'in bu düşüşünden kaynaklanan altcoin'lerde de düşüşler gördük. Hiç problem değil, hiç problem değil. %3'lük, %5'lik zararlar, stop loss'lar bizi incitmez. Çünkü bu kanalda yüksek meblağlarda kazanç sağlamaya ne yapacağız? Devam edeceğiz. Bunlardan bir tanesi umut ediyorum ki IMX olacak. Şimdi IMX'i hatırlayacak olursanız zaten daha önceden buradaki mor kutucuğumuzda sizlerle paylaştım. Bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştik. Gerçekleşen yükseliş sonrasında %58. Total yükseliş %81. Sonrasında geldi bu altcoin şu şekilde buraya retestledi. Destekten alımın yapılabileceğini söylemiştik. Gerçekleşen yükseliş %33. IMX bize gerçekten güzel kazandırdı. Şu anda IMX'in şayet IMX şuradaki desteğimize doğru şu şekilde 1.22'deki desteğimize doğru retestlerse bu bölgelerden ben IMX coin için tekrardan alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine ve yine altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Stop loss bizim için oldukça mühim zaten. Bunun önemini biliyorsunuz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin TRB. Yine TRB'de gerçekten güzel kazandığımız altcoin'lerin arasında. Şimdi bu bölgelerde TRB'yi değerlendirmiştik hatırlayacak olursanız. Bu kanalı takip edenler TRB'yi hatırlayacaktır. Gerçekleşen yükselişe bakın. Gayet güzel. Şu an TRB bakın buradan itibaren yaşamış olduğu düşüşten sonra ne yaptı? Şu şekilde bir düzeltme yaptı bakın. Şu şekilde düzeltti. Burası bizim için bir direnç bölgesi. Daha önceden bir destek bölgesiydi. Şu anda direnç bölgesi. Şu şekilde yükselen bir trendimizin içerisinde de girmiş vaziyette. Direnç bölgemiz 93.92 bölgesinde. Ve buradaki direnç kırılımı gerçekleşirse üzerinde gerçekleşecek mum kapanışlarıyla beraber TRB ne yapabilir? Tekrardan güzel yükselişler gerçekleştirebilir. Bundan dolayı ben TRB'yi takip ediyor olacağım ve bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse ne yaparım ben buradan? TRB'yi değerlendiririm. Siz de TRB'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin C98. C98 buradaki bakın şu şekilde düşen trendimiz varmış. Düşen trendi ne yapmış? Kırmış, ardından yükselmiş. Şuradaki direncimize takılmış 0.188'deki. Tabii ki Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber C98 şu şekilde ne yapmış? Desteğine, ara desteğine bir geri çekilme yaşamış. Bakın burası C98 için hem bir ara destek hem de düşen trendin retesti. Bundan dolayı ben ne yapıyor olacağım? Şu şekilde C98'i bu bölgelerden değerlendiriyor olacağım. Altına stop loss'umu koymayı ihmal etmeyeceğim. İlk hedefimiz şu şekilde 0.188 bölgesi olacaktır. Çünkü gerçekten güçlü bir direnç bölgesi. Sonrasında hedefimiz 0.197, %10'luk kar marjı var görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü hedefimiz ise 0.21 bölgesi diyebilirim ki %18'lik kar marjı C98'de mevcut. Ha, buradan alım yaptım. Buraya geldi. Mutlaka mı? Mutlaka karımı alırım. Çünkü tekrardan şu şekilde desteği gerileme ihtimali var. O yüzden C98'de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında güncelleyeceğimiz altcoin'ler, AVAX'tan dün bahsetmiştik. Destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştik. Desteğe gelmiş, şu şekilde %4 yükselmiş. Şu an tekrardan destek bölgelerinde. Bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bitcoin şayet bir düşüş yaşamaz ve 36.600'deki desteğimize tutunursa AVAX'ta ne yapacaktır bakın. Şayet Bitcoin 36.600'deki pivot rakamımıza tutunur ve yoluna devam ederse avax coin ne yapacağını size söyleyeyim. Hemen şu şekilde desteğe tutunacaktır. İlk etapta düşen trendimizin tepesine kadar gelerek %7 kazandıracaktır. Ardından kırılımla beraber %15 kazandırması gerçekten yüksek ihtimal. Bu sebepten ötürü AVAX Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.